Ee, V S videosu geldi. Hepinize merhaba. Yani o kadar iyi diyebilirim. Mert de kendini geliştirmiş olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün ben varım.
Mert bu sefer donla geziyor. Mert'i söyle gösteremem.
Güzelim. Şaka yaptım arkadaşlar.
Şaka yaptım. Poçi poçi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka yaptım. Mert'i göstermeyeceğim.
Hadi. Hadi.
Ya bekle başlıyorum. Arkadaşlar acaba Mert ne pozisyon almış? Acaba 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 Mert ne pozisyon almış?
Merhabalar. Dur dur. Dur. Yekta gel. Gel buraya gel. Gö gel yanıma gel.
Sen görme engelli misin?
Yanıma gel.
Ne var?
Yanıma gel.
Geldi.
Gö gözünü kendi tarafına doğru çevir. Heh tamam. Çok güzel. Tamam ben kendi yerime, kendi yerime geçiyorum. Bye bye.
Hadi bay bay. Hop. Arkadaşlar. Hepinize merhaba hoşlar.
Yekta koçlar.
Ay. Sen bakayım gel. Minik kuşum. Minik minik
Minik minik minik.
kuşum benim. Ya bak senin ben var ya.
Ee, e.
Ağzını burnunu. Ya bak.
Evet.
Oy.
Evet. Bilerek öldüm.
Ya.
Yo cidden bilerek öldüm.
O zaman salma.
Gel tava sesi.
Yeter lan. Sana bu saatten sonra salma yok. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar şu an Mert'e oyunu salıyoruz. Mert'in kafasını kıracağım şimdi. Mert'in kellesi yok oldu.
Tamam.
Oo Mert hareketler falan.
Gelişti ya.
Canımı bir ettin ha.
Yokla.
Yumruk var mı yumruk?
Yok.
Var var var.
Yok. Yanıma gelecek. Kesin yanıma gelecek. Kesin yanıma gelecek.
Hoppa.
Ben biliyorum ya bunu. Ben biliyorum.
Yumruk var.
Yok.
Neden?
Ya yok.
Tamamdır. Hop. Biz lazerciyiz. dört x
Orada, orada, orada.
dört x vakti de geliyor bazenleri.
Orada.
Oy! Ama bak.
Bak hatıra oluyor bu hatıra. Bak hatıra oluyor ya. Hobala.
Hop. Yekta baba hero.
Baba Pro. <laughs>
<laughs>
Evet. Canım kaç?
Kellen nerede?
Canım, canın gitmedi mi?
Gitmedi. Şu an üç kilim var. Kaç kilim var be?
Benim yedi.
Mert oyunu oyunu Mert'e salıyoruz.
<laughs>
Mert, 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 Mert. Mert'e oyunu salıyoruz.
Aynen salıyoruz.
Oy! <laughs> Bir şaka değil.
Evet gel. Hopala.
Ben Yekta. Hepinize
Nokta.
merhaba. Mert'in kellesini uçurmaya geldik. Burada. Gel. <laughs> Gel.
Ya yumruklama yok.
Tamam.
Ya lütfen lütfen.
Hop bak. Bak. Hop bak, yatmayı da öğrenmiş.
Ya bir gel de bir gel de Uri. Bir gel de Uri. Ölmüyorsun zaten.
Hile miyim sanki?
Ya hileysen?
Değilim ki. O zamana kadar o kili nasıl aldın Mert? Öyle yatarsan tabi vuramazsın.
Yatmadığımda da vurulmuyor.
Ben maçını izlemedim mi hiç? Yanlış yerlere vuruyorum. Alo.
Sen sanki çok iyi oynuyorsun Yekta.
Senden iyi oynuyorum da Allah'tan.
Ya göster o yüzden kafanı.
Mert hasta mısın?
Ne hastası?
Ya bunu okuyor da.
Yok ondan çıkarlar.
Hı. Fışkırtsana.
<laughs>
<laughs> Çok normal.
Dur tamam alacağım. O.
Yok.
Aldım iki. Kaç kilim var?
Benim mi?
Hı hı.
Altı.
Ya yok yok. Yok öldürme bir.
Ha. Gel buraya. Gel.
Merhaba.
Hop. Bir. Uy.
Ya canım nasıl gitmiyor?
Gitti.
Çok az gitti.
Gitti işte.
Çok az gitti ha.
Gitti işte.
Çok az gitti diyorum. Neyi anlamıyorsun? Sen sağır mısın?
E az gitti işte. Canım gitti. Seni şimdi vurayım mı?
Ha.
Ya bir kafa göster. Bir kafa göster.
Oy.
Bir kafa göster.
Gösterdim.
Ne gösteriyor?
Lan.
Ya. Yekta.
Ne?
Vurulmuyor.
İlk önce ben vurduğum için ben oynayabilir miyim?
Gel lan yumruk savaşı al.
Hayır yok. Yumrukta o kadar güveniyorum. Bak tava diyor. Bak salmam artık.
Ee, tava. Gel tava. Gel tava.
Saldım.
Tek tava.
Bak. Sana bütün oyunu saldığım için ne oluyor bunlara?
Aynen.
Gel lan gerçek oynayak gel.
Hayır.
Hadi.
Yekta. Bak ben sana artık küseceğim. Yeter.
Ne? Gerçek oyun. Ne alıyorsun lan? Arkadaşlar. Hepinize merhaba. Metin oyuna başlamaz. <laughs> Deli deli ol. <laughs>
Deli deli oldum. Da ateşe sordum.
Hadi hazır ver.
Gelen kadar başka başka.
Hazır ver. Televizyonu açalım. Televizyonu açalım. Televizyonu açalım yapacağız. Televizyonu açalım. <laughs> Ya Mert'in hesaba bakın. Arkadaşlar. Mert neden yüzünü göstermiyorsun?
Çünkü ben yüz göstermem.
Bakar, bakın arkadaşlar kumanda, kumandayı açıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Televizyonu açıyoruz.
Arkadaşlar.
Hop bakın. Açı, açılmıyor. Bununla açılmıyor. Bununla açılmıyor.
Bakın.
Arkadaşlar.
Yekta bunu yapıyor size.
Bununla açılmıyor. <laughs>
Arkadaşlar.
Hadi ya hazır ver. Mert'in set. Ama Mert'in donu gözükmesin de.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ne yapıyor ya? Hadi hazır ver.
Çok güzel gözüküyor. <laughs>
Mert'in çocuk adam. Edit. Edit yapın bizim eve. Hop. Ara beni diyorsun Mert.
Ba. Oy, çete işareti.
<laughs> Ara beni diyorsun Mert.
<laughs> Çete işareti.
Arkadaşlar bizi eklemek isteyen ekleyebilir bu arada. Biz yani.
Adım Yekta'da. Yekta söylesin.
Ya bak. Adı Cinayet Mert.
Yekta'nınki de Kara elli dokuz.
Arkadaşlar gösteririz size maçtan çıkınca. Hatta maçta gösteririz arkadaşlar.
Evet. Hesabımı göstereyim ben.
Hesabı niye gösteriyor?
Oğlum senle olmazsak. Senle olursak tamam. Senle miyiz?
Yemek mi?
Hayır değiliz. Lan.
Sen ne miyiz?
Puh, hayır senle değiliz.
Arkadaşlar
Kara köpek seni.
maçtan çıkınca Mert'in adını gösterebilirim. Arkadaşlar bizon çok iyi bir silah artık.
Arkadaşlar siz Yekta'nın adını görüyorsunuz.
Lan bizon nerede? Benimki kar elli dokuz gördüğünüz gibi hepsi büyük. Ben marketteyken vurdu.
Lan sen bana bak, ben yarım saattir ölmek için gidiyorum.
Götünü yırtıyorsun yani.
Hatta
Adam ölmek için götünü yırtıyormuş.
evet. Evet.
Arabamızı çağırdık.
Evet Yekta baba. Yes baba.
Mert Piro. Mert Piro bekle Mert Piro.
Yes tıkıdık.
Ne ne dıgı dıkı ne diyorsun?
Tıkıdık. Tık tık. Tık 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 tık. Tık.
Mert ölüyor. Mert alan ölüyor.
Her şey yalan. Arkadaşlar bu oyuna güvenmeyin. Siz oyuna güvenmeyin. Bunun adı
Bak sağ sol yapmadan vurdum. <laughs>
Bunlar bir yalan.
Ne yalanı?
Gerçek değil.
Patates patates.
Arkadaşlar inanmayın.
Ya oyunum otuz F P S olduğu için ben bir gün telefon alacağım arkadaşlar. Haber ederim.
Arkadaşlar ben de bir gün telefon alacağım. Beşinci sınıfta ikimiz de.
Evet, ikimiz de oynayacağız.
Beşinci sınıfta ama.
onuncu yaşımızda yani.
Evet.
Canımız bir arkadaşlar.
<laughs> Ben öldüm ama arkadaşlar.
Mert'in canı sıfır arkadaşlar. Sıfır sıfır. Gördüm. O editleri bana da yapın arkadaşlar.
Senin.
Hop. Mert'e de yapın. Mert Mert Mert.
Lan ikiniz birden ne yapayım lan? Vursana.
Uuu.
Beni bir vurmasana, loot yapacağım.
Bak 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 bak. Düşman nerede görüldü?
Tamamdır, alındı.
Ama bak oyunum otuz F P S durun.
<laughs>
Lan oyunum otuz F P S durun.
Tripa.
Arkadaşlar biraz mu şey mutasyon geçirebiliriz de benim bir psikoloğa gitmem lazım.
Tripa, tropa, li li li, la li la. Boneka ambalabu.
Bir Ali. Boneka kalamola kola falan.
<laughs>
Bak seninki puşmaşın ha.
Ya benimkini ne yapayım ben ya?
Acaba önleri söyle be.
Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Ne yaşanıyor?
Yeni arkadaş türü.
Ne yaşanıyor oğlum burada?
Onun
Oğlum. Ne yaşanıyor burada?
Sen demek benim en sevdiğim silahı aldın. Ama sadece bu oyunda geçerli. Benim en sevdiğim silah şey, benim en sevdiğim silah M dört yüz on altı.
Benim mal
Oo minik yavrum.
Ya bir dur, bir dur.
D B S'i nasıl aldı bu? Oğlum senin adam yüz, yüz F P S falan ha, vursana. Vursana.
Arkadaşlar bu tur attıktan sonra videomuz bitiyor.
Ya benimki ne?
Kaça kaç olduğunu görmek istiyorsanız. Benimki orospu. Bana yardım etmiyor.
Nasıl benim?
Bana yardım etmiyor.
Benim.
Bana nasıl yardım etmezsin oğlum sen? Neyse. Mutasyona gerek yok.
Vursana mal.
Kim?
Sana demiyorum. Senin anana diyor.
Malın altında kal.
<laughs>
Bu sana lan mal.
Götünde yırtılmış tavuk.
Arkadaşlar bu deli ya. Oo.
<laughs> Oh. <laughs>
Poci poci. Poci senda. Poci poci. Arkadaşlar ben arada sırada.
Lan!
Ha cinayet.
Seninki duvar arkası vurdu. Lan tavalıyor. Tavalıyor.
İyi. İyi.
Bak sinirlenmeyeceğim.
Bir dakika ne? Ne?
Ee.
Aman.
Ya bak tavalayacak. Yekta vursana. Ya mal vursana.
Vuruyor vuruyor.
O kadar tavalıyor ya.
Vuruyor vuruyor.
Ya. Bir loot yapacağım, bir loot yapacağım, bir loot yapacağım, bir loot yapacağım. Ya bir loot yapacağım.
Ne?
Sen demiyorum. Bir loot yapacağım ya. Zıplıyorum o kadar. Ya o kadar zıplıyorum. Anlamıyorum beyin özürlü. Anlamıyor özürlü. Anlamıyor özürlü. Heh, çok şükür zıplıyor ya. Bir loot yapacağız. Heh, çok şükür. Ay.
Bak sen başta demedin ama. Ya nasıl bütün mermimi harcıyorum? Ben ölmüyor.
Bana
Evet.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Dediğimi diyorum işte.
Ee.
Sen de pusuyorsun işte.
Ee. Ee.
Sen bekle, sen bekle.
E, bir loot yapmama izin versene.
Şimdi benim sinirlerimi yerinden kalktırdın.
Benim tepemin tasını atlamayın. Oldu be.
Ne? Vur.
Ya vuramam, vuramam.
Sana.
Vuramam.
Ya.
Ya tavalıyor, Tavalıyor.
Ya ne yapayım?
Daha bir de vur diyor.
Ya tavalamadan önce dedim ha ben. Sanki ben tavaladım ha.
Ya bak yine tavalayacak, yine tavalayacak, yine tavalayacak. Oğlum ben sana ne yaptım lan? Ne yaptım lan ben sana? Niye tavalıyorsun lan beni? Niye tavalıyorsun mal? Beni niye tavalıyorsun mal? Niye tavalıyorsun? Ya bak yine tavalıyoruz bu çocuğu. Orospu sen sağır mısın sen? Öküz müsün sen? Öküz. Ya öküz, öküz, tavalama öküz. Ya Yekta sen öldün mü?
Sen...
Ya şuna bak ya, şuna bak ya. Şuna bak. Dur. Yekta vur, vur, beni vur. Ya beni vur. Tavalıyor, tavalıyor, tavalıyor.
Ya ne vuruyorsun beni?
Ya çekil o zaman. Senin bak baş, başka nasıl vuracağım seninkini?
Çek. Seni vurayım mı?
Ya, ya bak şuna bak, şuna bak. Al.
Arkadaşlar film izleyebilirsiniz.
Al. Al. Yumruklayacağım lan. Al. Al al. Al lan sen bana yapıyordun. Al. Ya niye vuruyorsun benimkini ya?
Ne yapayım?
Seninkini bari bir yumruklasaydı.
Yumrukla.
E öldürdüğüm için yumruklayamıyorum ki.
Ya nasıl yumruklanmıyor?
Seninki oyundan mı çıktı?
Hayır.
Ya bir mermimi doldurayım. Bak ben seni o kadar tavalamıyorum.
Sen hiç ölmedin.
Evet. Ne yapıyorum ben?
Yumrukluyorum.
Benimkini öldürmesen olur mu?
<laughs>
Beni, benimkini öldürmesen olur mu?
Tamam.
Benimki çünkü mal süzme beyinsiz olduğu için.
<laughs> Süzme salak. Süzme beyinsizi süzme salak algılamış Mert. Haydi büyük kavga.
Ya. Ya bak yeter. Tava atıyor. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Vursana. Ya. Silahımı alayım. Silahımı alayım. Ya bak şuna bak. Ya bak yeter yeter. Ben çıkıyorum ya. Çıkıyorum ya. Orası çocuğu. Orası çocuğu ya. Beni delirtiyor ya. Git ya. Git ya. Git. Git ya. Git. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Burada küfürler olacak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Biz oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Küfürler falan alıyor.